Arkadaşlar mesela bunlar iki var herkese selam. Bugün birlikte Hello Neighbor 2 Demo oynuyoruz. Aa, bir sürü şey var. Bir oynuyoruz ve başlıyoruz oyunumuza. Bu arada size duyurular yapayım. Sadece yani paralı olmayan oyunları oynamıyorum. Little Nightmares 3'ün tam versiyonu yakında gelecek. İndirdim, hatta topluluktan da bir şey atacağım. Söyleyeyim yani. Şey oynayacağız, daha bir sürü oyun var. Bir sürü korku oyunlarımız var. Güzel. Ha, ben niye açtım burayı diyecektim. Bu var. Tamam. Ne oğlum, ben ne yapacağım bunu? Açılmıyor. Ya kır şunu. Lan buraya mı koyacağım bunu? Ha, böyle koyacağım. Bok mu aldım? Ne aldım ben ya? Şunu kır. Başka yok mu bir şey ya? Bence bir şey vardı, ben görmüyorum. Aha. CTRL ile olduğunu biz de biliyoruz birader. Minecraft'ta zaten CTRL ile koşuyor oğlum, çok saçma bir mantıktı bence. Yani Shift'e alışmışız birader. Ya da eskiden öyleydi, ben bilmiyorum. Şimdi evden çık. Her şey yapabiliyorsun ya. Ananı. Bak bunun sonu iyi bitmeyecek kardeş ya. Ha oğlum, buradan gidebiliyormuşuz ya. Ben de oradan şey yapacağız sanmıştım. Oo, koşmaya bak bizim ben bunu. CTRL'ye basayım kardeş. Oy, iyi koşuyor. Allah iyi koşuyor şimdi. Hakkını yemiyorum. Kapı otomatik olarak açıldı zaten. Bu ne? Bunun korkunç olduğunu düşünüyorlarsa nah korkunç. Bu ne, bug mı? Hareket ediyorlarsa bug değildir. Evet. Hello Neighbor 1'in orijinal sürümündeki ACT1'deki ev değil mi bu? Ya evinin aynısını bir yere taşımak zorunda değilsin komşu. Ama komşu nerede? Evin içini değiştirmiş. Aa.
Orada. Beni gördü lan o. Aa! Evin içerisine gelemiyor gerizekalı. Oo, bir dakika dur, götünden anahtar mı? Götünde bir şey var, onu alacağız. Üst kata gidemiyoruz. Üst kata gidemiyoruz değil. Üst kat yok direkt yani, bunu kabul edelim. Ben niye buraya çıktım? Ve burası neresi? Ben burayı mı açacağım? Yok. Ha, komşunun götündeki şeyi alacağım. Ne? What the Oo, burada bir şey var, tamam. Burada bir gizem var. Komşu az önce buradan geldi, gördüm. Görmedim de. Kapı sesini duydum. Aa, komşunun indik hali. Ne yapacağım bunu? İçine koyabiliyor muyum? Buraya koyabiliyor muyum? Buraya koydum. Aa! Ha, anladım mı? Oo. Orada. Bu ayak seslerinin duyulması lazım ya. Ama komşunun yapay zekası çok iyi yazılmış. Aa! Küçük küçük küçük. Ben evindeyim, evinde. Gerizekalı, evinin içindeyim. Hı? Dur, dur, elimdeki nerede? Elimdekini aldıysa döverdim onu. Ha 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 ha. Ha ha ha. Aa, yey bebe. Aldım elimdekini. Elimdekini alırım komşu. Tamam. Şimdi buradan git. Tırmansana. Tamam. Şöyle aç. Çok güzel. CTRL. CTRL. Şunu al. Bunu açamıyoruz bunu. Üf, açamıyoruz herhalde bunu. Şey deneyeyim. Sen git be. Yok. Olmuyor. What the fuck, bu nasıl bir geçiyor?
Komşu buraya geldi. Sıkıntı iş. Tamam, sen yürü git. Sen ortadasın. Sen niye ortadasın? Şimdi bir şey merak ettim ya. Küçük kız nerede? What the fuck? Komşu hangi kapıyı açtın? Da osurdum mu? Ve bu komşunun yapay zekası nasıl gidiyorum? Nasıl yapay zeka? Makas mı? Ne makası oğlum? Tamam, bence sende bir işim yok. Sen orada ne arıyorsun? Gidi gidi oraya gitmiş, komşuya bak ya. Bu lan senin işin. Şimdi şu evin etrafına geçelim komşu. Bakalım. Yani evinde ne var komşunun? Kürek buldum. Tamam. Ben bir kazılacak yeri bulayım. Hemen kazılacak yeri bulacağım. İlk başta kendi evime bakacağım. Kendi evim derken ilk başta şuradaki çiftliği arayacağım. Çiftlik mi? Neyse işte öyle bir yer. Oha. Buraya mı kazacağım? Yok. Nereye kazacağım oğlum? Abi kesin buradan bir yerde ya. Eminim. Allah Allah, yok mu burada? Nasıl ya? Komşu kendi evinde koyacak kadar salak değildir herhalde. Bu da salak mı bu? Ya da ben salağımı görmedim. Şuraya kazalım. Burası bok yeri mi? Abi burada bir yerde ben tahmin ediyorum. Ve durmayıp bakacağım. Bakmadığım yer kalmayacak. Her yer böyle şeymiş. Aha! Yoksa bura mıydı? Buraları ben tamam. Yok abi ya. Oğlum komşunun evini gezeyim dedim de böyle bir yer buldum. Nere bura? Kedi var. Oğlum. Sen benim elimi mi çizdin?
Ha, bana mama koy diyor. Ben de sana bu kağıdı veririm diyor. Lan benim kağıdım umurumda değil bile. Kapı kapanmıyor. Allah belasını versin böyle oyunun. Abi sana bir şey diyeyim mi? Yok ya. Harbiden yok ya. Aa! Buldum lan. Aa, buldum. Bu velet kızı buldum. Yes lan. Bir dakika lan. Bunlar kim? Ne, ben oyun gizemleri kanalından izlerim. <laughs> Ya da belki gizemi kendim çözmeye çalışırım. Ha, git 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 git, yürü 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 yürü. Sen oradan niye gittiğini bilmiyorum ama sen oradan gitmezdin çünkü. Senin yapay zekan o kadar. Hah. Burası açıldı. Bu ne? Kürek mi bu? Anahtar. Buranın anahtarı mı? Oh. Kaç kaç kaç. Tamam, buraya kadar gelemez. Ne oldu lan, ne oldu? Evine girdim komşu. Sanki bir baka vereceğim de. Şimdi ben makası bulmayı deneyeceğim. Oo. Eğer sıkıntın var abi. Var söyle. Ben girsem evine. Ben girsem ne yapıyor? Böyle yapıyor. Tamam. Oğlum unutmuşum ya. Oğlan. Nasıl unuttum? What the fuck? Elimdekiler nerede? Komşu elimdekileri çalmış. Yeah. Bir şeyleri çözmeye başladım. Lan! Ne yaptın lan? Eksik bir tane şey mi yaptın? Ya da bunlar düzeliyor mu? Hadi gel lan yiyorsa. Evin içindeyim oğlum. What the fuck, geri düzeldi. Nasıl?
Abi ya, oraya niye girdin ki? Tam her şeyi yapmıştım, şunu fark ettim. Ya o tablo tavanda ne geziyor? Allah'ım, sonunda açtım kapıyı. Yaptım, becerdim. Bir sürü şey çıktı. Bir dakika lan, levye bende vardı zaten. Tuvalette mi lan bu? Ah! Komşu tamam, bu sefer korktum. Vallahi çok korktum. Arkadaşlar, ikinci bölümde tekrardan devam edeceğiz. Kapı mı kapandı lan? İmkansız, kapı kapanamaz. Tamam. Agalarım, ikinci bölümde devam edeceğiz. Yani çok keyifli bir bölüm oldu. Vallahi muhteşem oyun ama yani 15 dakikanın üzerinde olduğumu YouTube izin vermiyordu. Ben o zaman bu bölümdeki için Allah'a emanet.